Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün çok farklı bir konsept göstereceğim. Yani konsept derken daha farklı, şöyle söyleyeyim. Ee, makineden çıkım oldu. Fakat e, bir iki tane çıkamamıştı. Son hatta süreleri, zamanları da geçmişti. Ben elle müdahale ettim. Etmek zorunda kaldım. Normalde kolay kolay etmiyorum. Fakat e, Bresselerde hatırlarsanız müdahale ettiklerimden hepsi yaşadı. E, bunlarda da şu an mecbur elle müdahale ettiğim oldu arkadaşlar. Şunun kanadında, evet, kanadı kanadı sıkıntılı çıkmış. Ee, İnşallah bunlar da yaşar. Yani bunun ayağı eğri, ona bir tedavi uygulayacağım. Fakat e, size göstermek istediğim bu değildi. Şimdi bizim Hint tavuğumuz gurk düştü arkadaşlar. Bir iki gündür e, boş yatıyor. E, şöyle söyleyeyim. Bir deneme yapalım dedim. Bakalım. Şöyle. Bir deneme yapalım dedim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi orada yatıyor. Ee, bakalım kabul edecek mi? Ederse e, diğer civcivleri de altına atacağım. Bakın hatta ilk defa e, tuvaletini de yaptı, öyle söyleyeyim. Üşüyorlar şu an. Hemen tavuğun yanına götüreyim. Altına atmaya çalışayım arkadaşlar. Bakalım kabul edecek mi? İnşallah eder. Bakalım. Bismillah. Gel. Gel kızım. Kızım bak, yavrularım burada. Yavrularım burada. Tamam. Tamam. Tamam, sakin ol. Tamam. Tamam, bırakacağım. Tamam. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Saldırmayasın. Bak kavga ederiz, tamam mı? Kavga ederiz. Hop. Bıraktım. Bıraktım. Hadi bakalım. Al bakalım, kabul edecek misin bakalım. Hadi bakalım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biraz tepki verdi aslında ama. Bakayım ne yapacak. Altına atsam daha iyi olurdu aslında ama bakın tavuk yumurtaları da altına alıyor. Hemen şöyle hemen şöyle bir şöyle önüne koyayım arkadaşlar, bakalım nasıl bir tepki verecek. Evet, vurmuyor şu anda. Kabul ettiği gibi görüyorum ama bakalım.
Yumurtaları da altına çekiyor. İnşallah karışmayacaktır. Bakalım. Evet, civcivler de hemen sahiplendi arkadaşlar. Anne diye sahiplendi. Evet. Maşallah kızıma. Maşallah. Hadi git. Hadi git. Maşallah kızıma. Karışmadın. Aferin. Tamam. Aferin. Hadi sen de git. Hadi sen de git. Evet arkadaşlar, civcive bakın. Resmen e, sanki öz ve öz annesiymiş gibi koydu, şey altına girdi. Bakın. Evet, çok güzel maşallah. Ee, arkadaşlar tavuk bayağı bir uysal. Ee, her özellikle Hint tavuğu, her Hint tavuğu böyle olmaz arkadaşlar. Şu an çok mutlu oldum. Ee, bu şu, şöyle civcivler belki anneleriyle birlikte hayata tutunacaklar. Ben e, birkaç yavru daha koyacağım altına inşallah. Yumurtaları da alacağım. Ee, şöyle sahiplensin, bir, bir iki saat sonra bakalım. Karışıyor mu karışmıyor mu halen. Evet, bir tane sarı civciv altına gitti arkadaşlar. Halen yumurtalar çekiyor altına. Ee, onlardan da çıkacağını sanıyor. Şöyle söyleyeyim, altındaki yumurtalar makinede çıkan dölsüz yumurtalar arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi sen de git. Hadi git. Renkten mi şey yaptı acaba arkadaşlar? Diğerinin rengi farklı, yani ona benziyor diye. Yani kokusu aslında önemli. Hadi git oğlum, git, git bak annen çağırıyor, git. Hadi git. Hadi git. Hadi git. Bakalım inşallah kabullenecek arkadaşlar. Şu an heyecanla bekliyorum. Ee, bir tanesini kabullendi. Bakalım bu grisini de kabullenecek mi? Ona göre birkaç tane daha. E, şu anda grisi kanatları açtı. Lavabosunu yapacak. Hadi evlat. Hadi. Yapamadı galiba. Acaba arkasına dışkı mı yapışmış? Ya da bağırsaklarında, bu ona bakmam lazım. Büyük ihtimal yapıştı. Evet arkadaşlar, o gri olan şey, sarı olan civcivi kabul etti şu anda. Maşallah. Evet, ses veriyor. Ben birkaç civciv daha getirip e, özellikle kendi civcivi de var arkadaşlar. Onu da getireceğim. İnşallah onu da kabul ederse e, kendisi büyütsün. Var yirmi yirmi bir gün fazladan yapmış olmaz. Direkt ona civciv sahiplendirmiş olduk. E, hemen diğer civcivleri de alıp gelelim. Bir iki tane daha getireyim. Bakalım bunu da kabul edecek mi? Şöyle kapatayım hatta. Arkadaşlar maşallah demeye, e, maşallah eksik etmeyin. Şu gördüğünüz e, bu da elle müdahale etmiştim, mecbur kaldım. Bu üç dört yumurta öyle olmuştu. Bu da onun kendi yavrusu arkadaşlar. Hint tavuğunun kendi yavrusu. Bakın benziyor annesine de. Birazcık da babasına benziyor. Gözleri de sürme var. Bu da e, yanılmıyorsam köy civcivi.
Biraz o da durgun. Bu çıkım biraz sıkıntılı çıktı arkadaşlar makineden. Makinede nemden kaynaklı bir sorun vardı. Bunları da götürelim bakalım. <laughs> Hint tavuğumuz inşallah bunlar da kabullenir. Şu anda karşıda gri tavuğu, e, gri civcivi göremiyorum. Şöyle odaklayayım. Heh. Şimdi gidelim. Bakalım tavuğumuz nerede? Evet, buradaymış. Ben Evet, onu da altına almış arkadaşlar. Ben parmağımı kameraya koyacağım. Hemen bırakacağım. Görmesin ışıktan dolayı. Ee, hemen açıyorum arkadaşlar. Evet, bıraktım. Şu an bakıyor. Onları da çağırıyor. Haydi bakalım arkadaşlar, hadi gidin. Hadi annenize gidin, hadi gidin. Hadi git. Hadi koş. Sen de koş. Koş sen de. Nereye gidiyorsun? Dağa mı çıktı? Duvara mı tırmanacaksın? Hadi git. Hadi git maşallah. Hadi. Bak anneniz kabullendi sizi. Evet arkadaşlar, diğer iki civciv şu an altında. Onu yanına aldı. Akşam da yumurtaları inşallah altından alırız. Biraz alışsın, yumurta kokusu da oraya sinsin. Şunları da kabullensin. Hadi git. Hadi git. Hadi git. Ötme ya. Gider misin altına? Annen bize saldırmasın hadi. Bak burada annem, bak git. Üşüdüler birazcık aslında. Giderse çok iyi olur. Şu an heyecanla bekliyorum kabullenecek mi kabullenmeyecek mi diye. İnşallah karışmaz. Şu öten onun kendi civcivi arkadaşlar. Kendi yumurtasından çıkan civciv. Evet, e, şu an yeri de pek iyi değil tavuğun aslında. Şurada kalıyor. Normalde burada yumurtluyor arkadaşlar. O yüzden biz karışmadık. Olsun, kendi yerinde kalsın diye. Ee, ışık var aslında. O yüzden de korkuyor olabilir. Şöyle ışığı kapatabilir miyim? Bakayım. Yok, kapatamıyorum. Ben iki dakika bunlara bir şöyle bir mola vereyim. Hatta görmesinler beni. Kabul edecek mi bakalım. Evet, şu anda çağırıyor. Evet arkadaşlar, şu anda çağırıyor. Civciv de gitti. Yumurtayı da altına alıyor şu an. Aferin. Hadi al yavruyu da al. Hadi yavruyu da al. Hadi yavruyu da al bakalım. Şu an çağırıyor arkadaşlar. Yani tehlike uyarısı veriyor aslında biraz da. Alta geçin gibisinden. Civcivler onun kendi yavrusu olmadığı için pek anlamıyor. Hani kendisi çıkarmadığı için civcivler de sese aşina değil. Şu anda kokusu sindikten sonra belli bir süre sonra aşina olacak inşallah.
Hayır, hayır, hayır. Nereye? Hayır. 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 Anne orada ama hayır. Gider misiniz? Git. Hadi git. Bak sinirli sinirli bakıyor bize. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi git. Hadi git. Bak anne kızıyor. Bak kızıyor anne. Anne kızıyor bize, git. Hadi gidin. Haydi bakalım. Şöyle kapatayım. Çıkmasın civcivler. Yoksa annesini daha tanımıyorlar. Düşerse bulamayız, kurtaramayız daha. Şöyle gitsinler. Hatta şu sarısı durgun dedik, bir şeyler yemeye başladı. Günlük civcivler arkadaşlar, yeni çıktılar. O yüzden biraz annesinin altında dinlenirlerse çok iyi olur. Şimdilik ben videoyu duraklatayım. on dakika oldu arkadaşlar. Ee, bakalım kabul edecek mi etmeyecek mi? Evet, şu anda arkasından ona vuruyor. Geç diyor, alta gel diyor. Geç ısının diyor. Ama civcivler dediğim gibi aşina olmadığı için inşallah alacak altına bakalım. Ben hemen e, duraklatayım. Bir iki üç dakika geçsin, tekrardan gelip kayda devam edeyim arkadaşlar. Bakalım kabul edecek mi? Ki şu anda bir sıkıntı görünmüyor. Kabul etti civcivleri. Ama civcivler alışmadığı için e, tavuğumuz da maşallah çok uysal. Çok e, güzel bir tavuk. Şöyle ben durdurayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yaklaşık bir, bir dakika falan geçti. Bir, bir buçuk dakika. Ee, civciv bir şeyler atıştırıyor. Diğeri de halen ötüyor. Diğer ikisi altında. Şu an karışmadı onlara. Altına da almak istiyor aslında ama e, civcivler biraz alışmadığı için. Durum bu şekilde arkadaşlar. İnşallah e, birkaç civciv daha atmaya çalışacağım yanına. E, hepsini kabul ederse beslesin arkadaşlar. Bak tüy yiyor şu anda. Hayır. Heh, bıraktı. İnşallah bunun e, yavruları o büyütecek arkadaşlar. Normalde ben e, son attığım videoya bakarsanız e, pardon şu anda son attığım olmuyor da e, videolarımın içerisinde gurk mu daha iyi büyütür yoksa ben mi diye bir video vardı. Orada size anlatmıştım. E, gurk normalde gurka bırakmıyorum yavruları fakat e, bu seferlik böyle oldu. Zaten Hint tavukları kolay kolay yani çabuk bırakıyor hayvanları. Ee, bazen bir ay, bazen yirmi gün bakıyor, bazen iki ay bakıyor. Sonra bırakıp tekrar yumurtaya başlıyor. Yine bir yirmi yirmi beş yumurta yaptıktan sonra tekrardan düşüyor. Bakalım hayırlısı olsun. Annelerine de kavuştular. O da yavrularına kavuştu. yirmi bir gün bekletmedik onu. Biraz ona yardımcı olduk. Ee, bunu yapmamın sebebi de horoz tek kaldı arkadaşlar. Biraz da onu da düşündüm. Tek kalmasın diye. Tavuğun yeri de iyi değildi. O yüzden e, böyle bir şey düşündüm. Alttaki yumurtalar da boş arkadaşlar. Hani ziyan da olmadı. Dölsüz yumurtalar.
Makineden çıkarmıştım. Durum bu şekilde arkadaşlar. İnşallah bak tüy yiyor şu anda. Müdahale etmek isterdim ama annesi karışır diye. Ben birazdan onlara yem de getirip önlerine koyarım. Hatta birkaç yavru daha altına attıktan sonra öyle yem koysam daha iyi olur. Halen yumurtaları altına çekiyor. Evet. Evet, civciv de gitti. Civciv de altına gitti. Şu anda tam giremedi ama girmeye çalışıyor. Kardeşlerini görürüz. Evet, annesi de gözünü kaldırdı ve sen de git evlat. <laughs> Arkadaşlar, evet, tüm civcivlerimizi altına koydum. Birkaç avustraloplarımız da vardı. Hepsini aldım maşallah alta. Şu anda altta, şu an yem vereceğim. Yem vereyim birazcık. Bakalım yedirecek mi civcivleri? Evet. Evet, şu anda çağırıyor maşallah. Civcivleri çağırıyor. Hem kendisi yiyor şu an. Acıkmış hayvan baya. Şu an kendisi yiyor. Civcivler alışmadığı için kalkıp da hareket edemiyor. Keşke şimdi vermese miydim bilmiyorum ki. Biraz civcivler annesine alışsaydı sonra mı verseydim bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şu sağda bir avustralop görünüyor. Burada ilk koyduğumuz civciv var. Hadi ye kızım, hadi ye. Şöyle atayım civcivlere doğru da. Bakalım. Evet arkadaşlar, durum böyle. Yaklaşık on beş tane civciv bıraktım altına. iki üç gün yattık. iki üç gün gurk yattı. Ee, hemen de kabullendi. Her tavuk bunu yapmaz arkadaşlar. Özellikle Hint tavuğu e, çok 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 zor yapar. Ama e, bizim Hint tavuğumuz maşallah e, annelik içgüdüsü gerçekten güzel olduğu için e, hemen kabullendi. E, on beş tane yavru sahibi oldu. Şu an çağırıyor bakın. Fakat civcivler alışmadığı için gitmiyorlar. Biraz geçtikten sonra artık civcivler alışır. E, gidip annesinin ağzından kırdığı parçaları yerler. Şu an grisi de biraz bakıyor ama grisi biraz durgun olduğu için pek arası yok. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.